Şehrimize döndük. Gerçekten çok özlemişim. Evime girip güzelce bir dinlenmek istiyorum. Tüm mafyalardan ve kötü adamlardan kurtulduk. Hepsi öldü. Artık ailemle vakit geçirmek istiyorum. Vallahi çok bıktım.
Kemal, tüm adamlarımı öldürdün. Bana yaptıklarının bedeli ağır olacak. Şimdilik gir bakalım evine. Her şey daha yeni başlıyor. Evet, geldik Kemal abi.
Çocuklar babanız geldi. Gelin hadi karşılayalım.
Zengin, hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Sağ ol her şey için. Bana çok yardımcı oldun.
Yok Kemal abi, ben ne yaptım ki? Sen olmasaydın o mafya hepimizi öldürürdü.
Neyse, birlikte atlattık sonuçta. Artık düşünmeyelim bunları.
Evet evet, hadi iyi geceler.
Ceren, çocuklar sizi çok özledim. Günlerdir göremiyorum yüzünüzü.
Aşkım neler oldu? Hepsini bana anlatmanı istiyorum. Kim bu mafya? Sizden ne istiyordu?
Aşkım, çocukların yanında konuşmayalım şimdi. Sonra anlatırım. Hadi eve girelim artık.
Tamam peki öyle olsun.
Bu gece senin için hiç iyi geçmeyecek Kemal. İntikamım çok acı olacak.
Of var ya, nasıl uykum var anlatamam. Günlerdir güzel bir uyku çekmedim. Vallahi ben filmi izleyemeyeceğim aşkım. Sonra izleriz artık. Ee, öyle bir uykum var ki.
Aşkım burada uyuma. Kalk yerine yat. Boynun tutulacak. Hadi Kemal uyan aşkım.
Aşkım tamam ya, biraz kestireyim. Siz çıkın yukarı.
İyi tamam. Kamil hadi uyan oğlum. Yatağına yat hadi.
Hı, tamam anneciğim.
Kızım hadi sen de uyan. Hadi yatağına yat çabuk.
İşte başlıyoruz. Kemal Efendi uykuya daldı. Sorarım şimdi sana. Her şeyden öyle kolay sıyrılabileceğini düşünüyorsun değil mi Kemal? Ama o işler öyle olmuyor.
Hadi ama.
Uyurken ne kadar da masum oluyorsun. Güle güle Kemal.
Hayır! Vurdu beni! Neredeyim ben? Kötü mafya! Burası neresi?
Aşkım iyi misin? Kabus mu gördün?
Ben ne ara çıktım buraya? Aşağıda değil miydim ben?
Aşkım dur ben sana bir su getireyim. Kabus görmüşsün belli.
Tamam aşkım. Az önce yaşadıklarım meğerse kabusmuş. O kadar gerçekçiydi ki. Bir an kötü mafya gerçekten geldi sandım.
Şurada bir bardak su olacaktı. Şunu alayım.
Bunlar hala uyumadı mı? Tam da içeri girecektim. Neyse, uykuya daldıklarından emin olayım da sonra girerim içeri.
Aşkım al iç şunu.
Sağ ol bir tanem.
Of, hadi yatalım artık. Kendime geldim birazcık daha.
İyi geceler aşkım.
İyi geceler. İnşallah bir daha kabus görmem.
Ha, hadi açıl. Yok, açılmıyor burası. Cam açılmıyorsa kapıdan girerim ben de. Gerekirse kapıyı kırarım. Bu gece bu iş bitecek. Uyumuşlardır herhalde şu anda. Sessizce içeri girsem uyanacaklarını düşünmüyorum. Hadi açıl. Kapının kilidi kaliteliymiş. İsterse en sağlam kilit olsun, yine de açarım. Ha, işte bu. Başardım. Evet, içerideyim. İşte başlıyoruz. Acaba hangi odada? Bakalım burada mısın Kemal Efendi?
Hı, ne oluyor? Kim var orada?
Ben varım Kemal, demek ki uyandın.
Sen ölmedin mi?
Ölmedim, kanlı canlı karşındayım.
Kemal ne oluyor burada?
Şimdi ne yapacaksın Kemal Efendi? Tüm adamlarımı öldürdün.
Sakin ol, yanlış bir şey yapma.
Kemal aşkım ne oluyor?
Ne kadar romantik, az sonra kocan gözlerinin önünde ölecek.
Ceren, sen çocukların yanına git çabuk. Ceren, çocukların yanına git.
Tamam gidiyorum. Çocuklar uyandınız mı?
Anne, içeride ne oluyor?
Bilmiyorum, sakın bir yere gitmeyin, burada kalın. Kavga ediyorlar.
Yeter artık.
Ne yaptın sen?
Hayır, o ses neydi?
Dur.
Hayır, daha yeni başlıyoruz.
Anne, ne oluyor?
Kemal aşkım.
Öldüreceğim seni. Baba, babacığım. Ne oluyor içeride? Hı, bu adam kim?
Hemen çıkmam lazım buradan. Az sonra polis dolar burası. Çabuk çabuk.
Ne oldu burada? Kemal aşkım.
Baba!
Kimi arayacağız? Yardım isteyelim. Kerem, Kerem'i arayabilirim. Hadi aç şu telefonu.
Alo?
Kerem yardım et. Kemal vuruldu.
Ne?
Çabuk bizim eve gel çabuk.
Tamam.
Ne oluyor Kerem?
Geliyorum ben, tamam, siz başından ayrılmayın. Aslı, benim gitmem lazım. Kemal abim vurulmuş.
Ne? Kim yapmış bunu?
Bilmiyorum, gidiyorum ben.
Kemal dayan aşkım lütfen bırakma kendini.
Kemal, geç mi kaldık yoksa ölecek mi?
Saldırıyı yapanı öğrendik. Öldüğünü sandığımız mafya saldırmış.
Kemal, bırakma beni lütfen. Ben sensiz ne yaparım?
Anne, babam ölecek mi?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Neden bunlar başımıza geliyor? Bizim üzülmediğimiz bir gün olmayacak mı?
Komiserim, mafyayı yakaladık. Tekrar ediyorum, yakaladık onu. Tamam, geliyorum.
Kerem yakalanmış mı?
Evet, gidiyorum ben. Sen burada kal Aslı. Bunun hesabını soracağım ona. Yaptıklarının bedelini ödettireceğim ona. Şimdi elimden çekeceğin var işte.
Aha, yaralıyım, hastaneye götürün beni.
Kes sesini kes. O yara öldürmez seni, merak etme.
O yara öldürmez ama Kerem komiser öldürecek seni.
Ondan korkan onun gibi olsun, gelsin bakalım.
İşte komiserimiz de geldi. Ulan mafya bozuntusu. Başımıza şu ana kadar öyle büyük belalar açtın ki. Bir sürü kötü şey yaptın. Polislere saldırdın. İnsanlara zarar verdin. Adamların fakire saldırdı ve fakiri öldürdü. Bu yaptıkların yetmedi, en son zengine saldırdın ve onu öldürmeye çalıştın. Şimdi de Kemal abime saldırdın ve belki de senin yüzünden ölecek. Eğer ki Kemal abime bir şey olursa seni kimse elimden alamaz, anladın mı beni?
Aa!
Polisler, bu mafya bozuntusunu alın ve bizim gizli odamıza götürün.
Ne gizli odası? Ne yapacaksınız bana?
Yapınca görürsün. Tüm bu yaşattıkların için, herkese yaptıkların için, sevdiklerimize verdiğin zararlar için. Sana öyle şeyler yapacağım ki tüm bu yaptıklarına pişman olacaksın.